Hepinize merhabalar. Bu videoda WhatsApp hesap bilgilerini nasıl talep edebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için WhatsApp'ı açıyoruz. Sağ üstte bulunan 3 noktaya dokunuyoruz ve açılan menüden ayarlara giriyoruz. Hesap ayarlarını açıyoruz. Daha sonra hesap bilgilerini talep et seçeneğine tıklıyoruz. Açılan sayfada hesap raporu talep et butonuna dokunuyoruz. Talebi gönderdikten sonra raporun hazır olmasını bekliyoruz. Aradan 4 gün geçtikten sonra hesap bilgilerini talep et ekranını açıyoruz. Raporu indir butonuna tıklayarak raporu indiriyoruz. İndirme tamamlandıktan sonra dışarı aktar seçeneğini kullanarak raporu istediğiniz yolla paylaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.